Alttaki karakovanı da beyazlatmış. Zaten arı komple sırlamaya da geçmiş. Larvalar henüz sökülmemiş ama hayvan larvaları da söküp herhalde yerine bal koyuyor. Öyle bir izlenim oluştu bende. Yani bal koyacak yer mi bulamamış? Öyle bir hali var. Her yere bal koymuş. Sırlamış. Müthiş bal akımı var. Bu sene bal olacakmış gibi bir şey vardı zaten. Hava vardı. Alta yapıştırmış. Balak atmış. Bir şeyler yapmış her yere. Şimdi bundan sökülenlere de bal koyuyor. Izgara atarız. Gene de ne olur ne olmaz. Komple sırlarlar alırız. Güzel. Karniyolun performansı müthiş. Bir tane ara ezdim, çıtır çıtır etti. İşte hiç yapmak istemediğim bir şey aslında bu da. Yapacak bir şey yok, oluyor. Yukarı çektiğimiz kapalılar bunlar. Hiç besleme yapılmadı buna. Kıştan çıkışta yapıldı. Sonra bıraktık. Hep kendi topladı. Bir iki tanesi üstüne de. Şuradaki görüntüye bakalım. Full bal. Burayı da hep balı koymuş. Sırlamaya geçmiş. Yani müthiş işler yapmış burada. Bembeyaz. Ana arıyı göremedim buralarda. Muhtemel ki aşağıda yer arıyor kendine. Müthiş bir hayvan. Maşallah maşallah. O taraftaki de aynı. Bembeyaz basmış balı. Oradaki de öyle.
Çok güzel. Alt katına da bakalım. Izgara koyalım buna. Izgarayı koyarken erkekleri mecburen aşağı indirmek lazım. Yapacak bir şey yok. Ona katlanacağız. Ya da şeylerin, katların önüne delik açılacak.